Kuşdili projesinde ne gibi durumlar söz konusu?
Kuşdili yıllardır bir türlü çözülemedi. Ne yaparsanız yapın bir türlü sonuna gelinemiyor. Biz kuşdili ile ilgili muhteşem bir örnek aldık. Sayın Başbakanımızın 94 yılındaki Haliç'i temizleme ve Haliç'i kurtarma projesinin bir örneğini Kuşdili'nde uygulayacağız. Kuşdili denizden ters akımla bir suni akarsu olacak. Burada biz suni akarsuyla artık Kuşdili ve Kurbağalıdere balıkların yüzdüğü, sandalların gezdiği, insanın etrafında kafeterlerin olduğu, çay içtiği, kahve içtiği, nargilesini tüttürdüğü çok güzel bir yer olacak. Burada biz suni göletler yapacağız, Kuşdili Vadisi'ni açacağız. Orada akarsularla, suni göletlerle, çocuk oyun alanlarıyla vatandaşımız rahat edecek. Aynı zamanda burada stat çevresindeki ve Kuşdili Parkı çevresindeki yolları da yer altına alarak da doğrudan ulaşım sağlayacağız. Kuşdili Vadisi ve Kuşdili Projesi ve Kurbağalıdere çevre düzenlemesi Kadıköy'e müthiş bir keyif getirecek. İnsanlarımız burada sandallarla, gondollarla seyahat ederek Marmara Denizi'ne kadar açılım yapacaklar. Kadıköy yıllardır mahrum olduğu bir alana kavuşmuş olacak. Biz inşallah kazandığımız zaman da, tabi burası aynı zamanda biliyorsunuz Papazın Çayırı. Fenerbahçe'nin ilk kuruluş olduğu yer, Fenerbahçe futbolcularımızın top oynadığı yer. Burayı da Lefter Küçük Andonianis'in, Türk futbolunun, Fenerbahçe'mizin unutulmaz ismi Lefter Küçük Andonianis'in ismini vereceğiz buraya.
Ya böyle de manevi bir değeri olan bir yer aslında Fenerbahçeliler ve tüm Kadıköylüler açısından.
Tabii manevi değer olan bir yer. Evet. Evet.